Arkadaşlar merhaba. Ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun ben iyiyim. 2 haftadır video çekmiyoruz. Yani 10 günü geçti herhalde, 15 gün falan oldu. Hem havalarımız iyi değil hem başka bazı şeylere canım sıkıldığı için video çekmiyordum. Şu an hala canım sıkkın. Ama şöyle bir havamız bugün iyi. Şöyle bir kuşlarımızı çıkaralım, bir sohbet edelim. İlerleyen zamanlarda neden çekmek istemediğimi daha detaylı olarak anlatırım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada geçen senenin yavrularından 3 tane kardeş var. Boz ve 2 tane de gökbenekli kuşumuz var. Üçü de kardeş bunların. Bunlar 6 taneydi. Bir tanesini kendime damızlık ayırdım. Onu hiç uçurmuyorum. Bir tanesini atmacaya kaptırdım. Üçü de burada. 5. Bir tanesi de bu senenin yavruları var. Şu kümese koydum. Biraz sonra gösteririm. Onların yanına bıraktım arkadaşlar. Bunlar şöyle görebilirsiniz. Şuraya yumurtlayıp kırmışlar. Kızgınlık yumurtalarına yumurtlamışlar. Bakın ne kadar kızgın. Şimdi bunlar 5-6 defa ben bunları uçurdum. Şimdi bir bakalım ne yapacaklar. Şöyle bir, hatta bir tanesini ben çıkarayım. Bunlar bu sene işte Ocak, Şubat gibi sökülecek olan kuşlarımız. Bunlara ağırlık vereceğim. Şimdi bunlardan sonra bir 3 tane kuşumuz da havai baştalar. Onları atarız. 4 tane de bu senenin yavrusu var. Onları ekeliğini bekler miyiz, uçurur muyuz bilmiyorum. Bunlar taklayı döndüler. 4-5 defadır uçuyorlar. Antalya'da yağış mevsimi, rüzgar mevsimi. Hava çok müsait olmuyor genelde arkadaşlar. Böyle hava bugünkü gibi müsait olduğu zamanlarda bu arkadaşları ben kaldırdım. Bunlar geçen kış aldığımız yavrular. Yani yaklaşık 1 yaşına geldiler. Eke'de sökülmüş olacaklar bunlar. Üçü de gördüğüm kadarıyla taklayı dönmüşler. Boz zannediyorum kızgınlık yumurtasını yumurtlamış.
Bunların ilerleyişini beraber ilerleyen zamanlarda takip ederiz. Evet. 3 tane böyle yeni taklayı dönen kuşumuz var. 3 tane de havai başta olan kuşumuz var. Havai başta 10-15 gündür falan uçmuyor. Gerilemiş olabilirler. Taklaya boğulmuş olabilirler. Kendilerini gevşetmiş olabilirler. Bunlardan sonra onları uçuracağız. Onlardan sonra işte bu senenin yavrusu dediğim 4 tane yavru var. Onları çıkarırız, şöyle bir hava alırlar. Kuşlar dağıldı. Normalde işte bu tarz kuşlarda işte şu andan itibaren bunların altına kuş koymak lazım. Kuş koyup indirmek lazım. Çünkü yeni uçuyorlar arkadaşlar. Yani 4-5 gün uçtular ama bunlar yani arka arkaya uçmadılar. Bir gün uçtular, bir hafta durdular. Bir gün uçtular, 3 gün durdular. Bir gün uçtular, bir hafta durdular gibi anlayabilirsiniz. O yüzden kuşlara yani çok da fazla yüklenmemek lazım, zorlamamak lazım. Ama onlar şimdi eke de sökülecekleri için hani yavru kadar da şey değiller yani, akılları başından gitmiş değiller. Çok böyle yavru kadar ürkek değiller. Ne yapacaklarını bilmiyor değiller. Yaklaşık 9-10 aydır bahçemizde geziniyorlar. Bunlar öyle yavru, yavru gibi böyle hemen hataya meyilli kuşlar değil. Çünkü hani akılları başına gelmiş kuşlar. O yüzden ekede sökmek belki biraz daha zordur ama en azından kuşların akılları başlarındadır. Şimdi inecekler. Zaten çok fazla havada kalmıyorlar. Hani ben de şu anda çok fazla zaten havada kalsın beklemiyorum. Çünkü dediğim gibi mevsim uçurmaya müsait değil. Sadece işte Ocak 15'e kadar, Ocak 20'ye kadar şöyle arada bir kaldırıp böyle kanatlarını falan çalıştırırlarsa arkadaşlar, Ocak 15'ten itibaren de bunlara düzenli antrenman veriyor oluruz ve işte Şubat sonunda, Mart başında, Mart'la Nisan arasında da bunları seyredeceğiz. O şekilde planlıyoruz ama ne olur? Kalır mı? Problem çıkar mı? Bakacağız. Şu anda herhalde bir 5 dakikada kadar falan oldu.
Evet. Boz güzel dönüyor. Bunları arka arkaya böyle 7-8 kere uçurduğum zaman arkadaşlar, bunlar direkt azıcık güçlenip nefeslendi mi kendilerine buluta çekerler. Çünkü üçü de kardeş olduğu için kanat kanada verdiklerinde kendilerini direkt buluta çekerler. Aferin size. Aferin size. Bak tele çarpıyordu. Şimdi kuş göstermediğim için tabii tereddüt ediyorlar inip inmemekte. Hadi yavrularım gelin inin. Gelin, aferin size. Aferin size. Şuna bak ya, boz döndü galiba. Oyunlu kuş gibiler maşallah. İnmekte zorlanıyorlar. İndiler. Şimdi bunları içeriye kapatayım arkadaşlar. Diğerlerini çıkaralım. Uçurduğumuz kuşlarımızı kümesimize koyduk. Görüyorsunuz. Şöyle bir fotoğraf alayım. Ağızlarını görüyorsunuz ne kadar açıyor. Şimdi bunları çıkaralım arkadaşlar. Ne oldu be? Bu arkadaşlar onların abileri. Şimdi bunlar tabii ki onlardan daha büyük olduğu için bunlar 2-3 yuva büyükleri onların. Anne babaları farklı tabii ki. Bunlar dediğim gibi havai baştalar. Bakın şöyle hava biraz gevşetmişler kendilerini. İyi. Ben biraz sıkarlar dedim kendilerini. Allah'tan sıkmamışlar.
Bunlar yükselirler arkadaşlar. Bunlar da 40-45 dakika civarında uçarlar. Evet. Sürekli çalışıyorlar bunlar. Birbirlerini gaza getiriyorlar. Bunları da dediğim gibi Ocak 15'ten sonra düzenli antrenman vereceğiz bunlara da. Şimdilik sadece böyle hava iyi olduğu zaman, eve erken geldiğimiz zaman kaldırıyoruz. Şöyle bir kanatlarını hafif çalıştırıyorlar. Maksat kaslarını iyice eritmesinler. Arka tarafa geçtiler ve şöyle geliyorlar. Şöyle biraz edelim. Evet, bunlar da normalde havada baş yapıyorlardı. Şimdi şapşaplayıp dönüyorlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bunlar da bu şekilde çalışıyorlar. Videonun çok uzamasına gerek yok. Bu arkadaşlar da uçsun insin. Sonra bir de size bu senenin yavrularını gösteririm. Onun üzerine konuşmamıza devam ederiz. Bunların inişine yakın yakalayabilirsem açarım, devam ederiz. İlk uçurduğum kuşların bir kardeşi, damızlık ayırdığım dediğim kardeşi bu. Şimdi kuşlar alçaldı. İneceklerdi. Ben de kümesin kapısını açtım. İçerideki kendime damızlık ayırdığım kuş çıksın. Havadakiler de onu görünce zaten çıkarlar, inerler. Bakın o çıktı şöyle. Evet, bunlar da indi arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yavrular var. Bu senenin yavruları, onları uçurmuyorum. Onlar da şu en baştaki kümeste, üçgen olan kümeste. Onları da size gösteririm. Ondan sonra benim iki tane uçurduğum teke kuş var. Onları uçururum. Teke uçurduğum kuşları video yapmıyorum arkadaşlar. Onlar da ne zaman video yapsam problem çıktı. O yüzden iyice bir hazır olsun. Hazır olduğu zaman video yaparım. Aşamalarını zaten anlatarak şimdiye kadar çekmiştim. Bundan sonra bakacağız durumlara göre. Bundan sonraki yavruları çıkarırken devam ederiz. Şimdi biraz önce inen kuşlarımızı yerlerine alalım.
Arkadaşlar burada da şu gördüğünüz bozun karşısındaki mavi, şuradaki mavi ve onun karşısındaki gene mavi bu senenin yavruları. Şu boz gene geçen senenin yavrusu. Şu boz benekte demin ilk uçurduğum grubun boz benek diyorum, gök benekte ilk uçurduğum grupla kardeş bunlar. Bu sene uçuracağımız, yani uçurur muyuz bilmiyorum da bu boz yavru, arkasındaki şu yukarıdaki gök yavru, karşısındaki gök yavru, bir de hangisi? Şu arkadaki gök yavru. Bu senenin yavrusu. Bunların arasına bir tane de boz katılacak arkadaşlar. Bunları sadece açıyoruz, böyle çıkıyorlar. Çıksınlar. Birazcık yem atıyorum bunlara hedefte. Bunlar şöyle hedefte yemleniyorlar. Daha sonra yerlerine kapatıyorum. Zaten bir tek yavruların kanatları var. Diğerlerinin kanatları kesik. Bakın şu ikinci uçan yavru. Bu uçanlar yavrular böyle sineklenmeye başladılar. Evet. Son yavrumuz da çıktı. Çıkın bakayım hedefe. Bakın ilk uçurduğum gruptaki şu çıkan gök. İlk uçurduğum gruptan. Onu da kendime damızlık olarak ayırdığım gök. Gök büyük. Benden taraftaki olan boz büyük. Bir tane de şu mavi, perçemli mavi. O da bunlardan büyük. 3 tanesi büyük kuş, 4 tanesi de yavru arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz, beğeni yapıp yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, kuşlarınıza iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, dostça kalın.